Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videomla tekrar sizlerle beraberim. Şu anki aracımız Volkswagen Jetta 2008 model 1.4 tsi 122 beygir manuel vites. Aracımız 235.000 kilometrede. Bu aracı araç sahibi yaklaşık 3 ay önce satın almış. Aracı satın almadan önce hasar tespiti, motor mekanik tespiti için ekspertize götürmüş. Yapılan ekspertiz sonucu araç sahibine ufak tefek birkaç tane sorunla ilgili bilgi verilmiş ve araçta da hafif yağ sızıntısı olduğu şeklinde bilgi verilmiş. Şimdi araç sahibi bize araçta su eksiltme sorunu ile ilgili olarak geldi. Biz araçla ilgili detaylı kontrollerimizi yaptık. Su kaçağı haricinde de ekstra sorunlarla karşılaştık ve bunları liste haline getirdik. Öncelikle ekspertiz firmasının hafif yağ kaçağı olarak belirtmiş olduğu kaçağı size göstermek istiyorum. Aracın şu tam dip noktasından, şu kısımdan yere yağ damlıyor. Zaten az çok yağ görülüyor. Ve onun haricinde yukarıya doğru baktığınız zaman motor bloğunun ön kısmı tamamen yağlar içerisinde. Şanzımanın üst kısmı da aynı şekilde. Gövdenin tamamı yağ içerisinde. Bununla ilgili yapmış olduğumuz kontrollerde detaylı bir şekilde baktık açıkçası. Bu araca motor yapılmış arkadaşlar. Motor yapımı sırasında şu külbütör kapağı olarak, eksantrik mil yatağı olarak adlandırdığımız parça da değiştirilmiş. Yalnız bu parçayı değiştirdikleri sırada bu parçanın tam şu birleşme noktası, silindir kapağıyla külbütör arasındaki birleşme noktası iyi contalanmadığından dolayı bu kısımdan aşağıya doğru süzülen yağ bu şekilde bir hal almış. Beraberinde şu üst kısmına baktığınız zaman üst kısımda da ciddi yağ kaçakları var. Bunun kaynağı da şurada görmüş olduğunuz konumlandırıcının dozaj valfi olarak, yani yağ basıncını ayarlayan valfin dibindeki o-ringden geliyor. Bu da göz ardı edilmiş. Bu parçayı da değiştirmişler. Parçayı da orijinal kullanmışlar. Volkswagen logolu zaten. Onun haricinde motor revizyon işlemini arkadaşlar yapmış ama şimdi ben burada işlem yapan arkadaşları kötülemeye yönelik değil ama yani yapılan işin en azından bir hakkı verilir diye bir tabir vardır. Yani bu işi biraz böyle amatörce yapmışlar gibi. Yani biz bir motor revizyonu yaptığımız zaman komple alt üst conta takımını alırız ve mümkün olduğunca birleşme noktalarında sıvı conta kullanmayız. Çünkü zaten o yüzey olabildiğince temizleniyor, yeni contalar takılıyor ve beraberinde mümkün olduğunca sıvı conta kullanmıyoruz. Çünkü sökülüp takılabilen parçalar olduğu için sonraki yapılacak olan işlemlerde işlem yapacak olan ustaya ciddi bir iş yükü çıkartmaması gerekiyor. Ama bu araçta şöyle baktığınız zaman emme manifoldunun arasında normalde fabrikasyon, bakın şuradan aradan görünüyor, yeşil bir conta vardır. Yeşil conta olmasına rağmen, o-ring olmasına rağmen dışına da sıvı conta sürmüşler. Şu görmüş olduğunuz Dışarıya doğru taşan conta sıvı conta oluyor. Beraberinde devir daimın da etrafı şöyle gördüğünüz gibi devir daimın oturma yüzeyine de ciddi anlamda sıvı conta sürmüşler. Şurada da gördüğünüz gibi klima boruları üst üste bindirilmiş. Yani borular eğilmiş. Şuradan dikkat ederseniz şurada bir boruların birbirine sürtünmesi var. Zaman içerisinde bu araç kullanıldıkça o boru oraya delecek ve klima gazının boşalmasına neden olacak. Beraberinde motor kulağını sabitlerken mümkün olduğunca simetri olarak, yani bakın şurada şu gövdeyle saplama arasında şu kadar boşluk varsa buradakinin boşluğu da 3 aşağı 5 yukarı birbirine yakın olması gerekiyor ki motor sallantı sırasında şuradaki ana blok kulağın gövdesine kasıntı yaparak motorun vibrasyonunu kasaya vermemesi gerekiyor ama böyle bir iş hatası da var. Aynı şekilde şanzıman tarafındaki kulakta da aynı sorun mevcut. Gördüğünüz gibi pul izlerine bile baktığınız zaman en azından pul izine göre taksanız yine belki sorun düzelecek. Böyle bir problem var ve bu işlemler sırasında aracın şuradaki somununu düşürmüşler ve somunu bulamamışlar, yerine 13'lük somun takmışlar. Biz şimdi bu araçla ilgili su kaçağı tespitini yaptığımız sırada buradan düşen somunun nereye düştüğünü de bulduk. Şöyle radyatörün yanına gelelim. Radyatöre baktığınız zaman hiçbir şey görünmüyor. Belki dikkatinizi çekmiyor şu çiziklerden başka. Ama şöyle eğildiğiniz zaman ben bunu özellikle düştüğü yere koydum. Bu görmüş olduğunuz somun turbonun egzoz borusunun sabitlendiği somunlardan. Yani bu somun şuraya ait, göstermek gerekirse bu somun buraya ait. Zaten tip olarak da baktığınız zaman somunlar birbiriyle aynı. Şu somun farklı. Yani bu somun da buraya ait. Onun haricinde bu aracın motor revizyonu haricinde ön kısımdan almış olduğu bir hasar mevcut. Yani motor işlemi yapıldıktan sonraki tarihlerde olmuş bu olay. Şöyle göstermek gerekirse şasinin kafa tarafı şöyle baktığınız zaman şu bölümde aynı şekilde şu düzlemde olması gerekirken geride eğri bir şekilde bırakılmış. Şurada görmüş olduğunuz bir sac var. Bu sac da sökülüp takılabilen bir parça. Yani bu parçayı da değiştirmektense biraz çamurluğu yerine getirip, gördüğünüz gibi çamurluğun ağzı da aynen bu şekilde. Çamurluğu yerine getirerekten olabildiğince bu şekilde bırakmışlar. Davlumbazını değiştirmişler. Beraberinde de aracın ön paneli, ön tampon demiri, yan sanayi far. Bu diğer parçalar da yan sanayi bu arada. Bu parçalar değişmiş. Tamponu görsel olarak bir onarımını yapmışlar. Ama sis farını da kırık bırakmışlar. Bunları neden anlatıyorum? Bu aracı alan kişiye, araç sahibine bu tür konular hakkında ekspertiz firması hiçbir şekilde bilgi paylaşmamış.
Su kaçağına da geldiğimiz zaman radyatörün alt kısmına bakarsanız alt kısmında ciddi anlamda bir küflenme söz konusu. Bu hasarla alakalı değil. Bu zaman içerisinde radyatörün ömre bağlı olarak yıpranmasından dolayı oluşan bir su sızıntısı. Yani bunun hasarla vesaire hiçbir alakası yok. Ama bu yeni olan bir şey değil. Muhtemelen bu ön panel değişimi sırasında görülmüş bir şeydir. Ya araç sahibi ekonomik nedenlerden dolayı onaylamamış olabilir ya da bu işlemi yapan arkadaşlar, parça değişimini yapan arkadaşlar bunu panelle beraber belirtmediğinden dolayı sonrasında da tekrar onay almamak için ya da işte müşteriyle bu konuda karşı karşıya gelmemek için söylememiş de olabilirler. Yani bu sebepten dolayı aracın su kaçağı mevcut ve bu radyatörü de değiştireceğiz. Beraberinde şu görmüş olduğunuz yağ kaçakları ile ilgili olarak da külbütör kapağını sökeceğiz komple. Tekrardan contalama işlemini yapacağız. Şu görmüş olduğunuz valfin o-ringini değiştireceğiz. Ayrıca bu araçta sabahları ilk çalıştırmada bir tırıltı sesi mevcut. Bu tırıltı sesinin kaynağı da konumlandırıcı diye adlandırmış olduğumuz parçadan kaynaklanıyor. Parça zaman içerisinde yağ basıncını tutamadığından dolayı sabahları ilk çalıştırdığınız zaman aracı bir tırıltı sesi yapıyor. Bu tırıltı sesi zincirle alakalı değildir. Bu sesi duyan servisler direkt olarak zincirden kaynaklandığını belirtiyor ama bu sesin asıl kaynağı konumlandırıcıdır. Zincir setini değiştirdiğiniz zaman ilk bir süre ses gitmiş gibi algılıyorsunuz ama aradan 2-3 ay geçtikten sonra tekrar yağı da eskidikçe bu tekrar ses yapmaya başlıyor ve bu sefer zincir herhalde yanlış takıldı ya da işte takılan parça kalitesiz gibi tahminler yürütmeye çalışıyorsunuz. Asıl kaynak konumlandırıcıdır. Özellikle üzerine basa basa belirtiyorum. Bu aracın bu tırıltı sesinden dolayı konumlandırıcısı da değişecek. Zincir seti de değişecek. Ama bu arkadaşlar bu motoru yaparken bunu değiştirmemekte büyük bir ihmalkarlık yapmışlar. Çünkü bu tarz motor işlemlerinde aracın kilometre ve modelini de göz önünde bulundurduğunuz zaman zincir seti ve konumlandırıcıyı direkt olarak değiştirmeniz gerekiyor. Bununla ilgili birazdan işlemlerimize başlayacağız. Ayrıca yedek su deposu var. Yedek su deposunu değiştireceğiz. Çünkü araçta su olmasına rağmen araç içerisinde araç su eksiltme ikazı uyarısı veriyor. Ve işlemlerimize devam ediyoruz. Arkadaşlar unutmadan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve daha çok kişiye bu tarz bilgilerin ulaşması için gruplarda veya farklı platformlarda paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi aracı kaldırdık. Alt kısımdan sökmeye devam ediyoruz. Şöyle bir görüntü göstermek istiyorum size. Bu aracın sis far tesisatına da böyle bir eklemeler yapmışlar. Yan sanayi korna takmışlar. Cam su deposu da değişmiş. Ayrıca şu kısma da baktığımız zaman klima kompresörünün kasnağı da kırılmış.
Tam son tarafa gelen kanaldaki yatak tamamen kırık. Bunu da bu şekilde takmışlar. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Bu mantıkla toplamışlar bunu da. Haricinde arkadaşlar belirttiğim gibi motor yapılmıştı bu araca ve üzerindeki V kayışının gergi bilyasını dinletmek istiyorum size. Sesi muhtemelen duymuşsunuzdur. Rulman bozuk. Aynı şekilde burada da saptırma bilyası var. Bu daha kötü durumda. Conta işlemine de gelirsek, sıvı conta işlemine. Aynen gördüğünüz gibi bakın. Sıvı contayı olabildiğince sürmüşler. Şöyle kopartabilirsem göstermek istiyorum size ne kadar fazla sıvı conta sürüldüğünü. Aynen arkadaşlar. Şekil bu. Yani bildiğiniz sıvamışlar arkadaşlar. Normalde şurada görmüş olduğunuz sarı metal şeklindeki conta uç tarafında zaten conta özelliği var. Normalde sıvı conta sürmeye gerek yok. Buna bile sıvı conta sürülmüş. Yani bayağı bir abartılmış açıkçası işçilik. Alt kısımdan da yağ kaçağını görmek gerekirse alt kısımdaki görüntü de bu. Normalde ekspertiz yapan arkadaşlar aracı kaldırdığında gözle görülen yağ kaçağı bu. Buna hafif yağ kaçağı olarak değerlendirmişler ve şuradan da zaten damlamak üzere yine yağ. Alt kısımda aynen bu şekilde. Haricinde gördüğümüz tabii ekstra şeyler var. Mesela şöyle baktığınız zaman rot başların körükleri yırtılmış. Aks körüğü de aynı şekilde yırtılmış ve üst kısma doğru şurada görüyorsunuz belki de parmağımla alacağım. Hatta düşen parça da bu. Çamur gibi olmuş. Belirttiğim gibi körükleri yırtılmış. Rot başlarımız değişecek. Her iki tarafta aynı şekilde yırtık. Travers orta burcu diye adlandırdığımız parça da bu. Gördüğünüz gibi burç tamamen çatlamış ve araç motor hareket ettiği zaman çok fazla ileri geri oynama yapıyor. Ayrıca salıncak burçlarında da aşırı boşluk var. Salıncak burçlarında değişmesi gerekiyor. Bunlarla ilgili ekstra müşterimize bilgi vereceğiz arkadaşlar. İşlemlerimize devam ediyoruz. Arkadaşlar zincir kapağını söktüm. Zincirde uzama mevcut. Zaten şuradan gergiden de baktığımız zaman bayağı bir şurada daralma mevcut her iki zincir arasında. Şuradaki boşluğu da şu anda sentede olduğu için boşluğu görebiliyoruz. Senteden çıkartırsak şuradaki boşluk daha da daralacak ve zincir otomatikmen sürtmeye başlayacak zincir kapağını. Şöyle bir önceki yapılan işlemlerle ilgili hataları da göstermek istiyorum size. Bakın şurada bir tane o-ring var. Bu o-ring normalde zincir kapağında olması gerekiyor. Tabii ki sıvı contayla yapıştırdıkları için buraya yapışık bir şekilde kalmış. Söktüğüm zincir kapağını da göstermek istiyorum size arkadaşlar. Artık Nasıl değerlendirirsiniz? Siz karar verin. Şimdi şöyle baktığınız zaman zincir kapağımız aynen bu şekilde. Şurada da üzerinde kendinden o-ringli olan saç contamız var. Ve şurası yağ kanalı. Aynı şekilde burası da yağ kanalı. Buradan yağ dolaşımı sağlanıyor şu iki noktadan. Ve üzerindeki contanın halini görün arkadaşlar. Bu arkadaşlar buna nasıl bir şey uygulamış artık yorumlayamıyorum. Özellikle şuradaki kanala bakın arkadaşlar. Kanal tamamen tıkanmış durumda. Contanın tamamı sıvı contayla yapıştırılarak, özellikle bakın şuradan patlamış zaten. Yani Allah'a emanet bir iş olmuş. Buraya da baktığınız zaman aynı şekilde buraya da sıvı conta sürmüşler. İçinde o-ring var. Normalde şu o-ringlerde düzleme olduğu zaman, yani düzleştiği zaman direkt olarak değiştirmek gerekiyor. Bunu bu şekilde bir alternatif olarak değerlendiremezsiniz. Beraberinde şurada biraz daha dikkatli baktığınız zaman şurada bir tane vidanın eksik olduğunu görüyoruz. Bunu daha önceden sökmüşler arkadaşlar. Hatta bakın şuradaki vidayı görebilirsiniz. Bunu ters tutturmuşlar ve ters tutmuş şekilde bırakmışlar. Ve bu kütük, yani şu parça merkezi olarak tam yerinde değil ve bu da vida karşılamadığından dolayı vidayı takmamışlar. Contayı da şöyle çıkartmak istiyorum. Size göstermek istiyorum yağ kanalının genişliğini. Şöyle zaten yapıştırıldığı için çıkartamıyorum bile. Kopartacağım artık. Bakın arkadaşlar. Şurayı tornavidayla oymam gerekiyor. Arkadaşlar şimdi şöyle göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi normalde serçe parmak girecek kadar genişlikte bir kanal var. Ama oraya denk gelen contanın hali bu. Yani burada bir yağlamayı kesse, yağlamayı durdursa ya da zorlaştırsa, yani bu arabada istediğiniz kadar arızayı arayın. Şuradan yağ basıncının düşmesine neden olduğunu anlayamazsınız. Ta ki motoru sökünceye kadar. Yani işçilik bu arkadaşlar. Artık yorum yapmak istemiyorum. Bu bir karalama değil. Bu tamamen kusurlu ürün. Yani yapılan işe ihanettir. Yani yazık, günah yani. Buradan kazandığınız para size helal olmaz. Ben işlemlerime devam ediyorum arkadaşlar. Şu anda da sökmeye de kaldığım yerden devam edeceğim. Şu üst külbütör kapağını da sökeceğim. Belirttiğim gibi buradaki bütün yapılan şu yağ kaçakları gibi kusurların hepsi işçilik kaynaklıdır. Allah yardımcınız olsun. Arkadaşlar külbütör kapağını komple söktük. Yüzey temizliğimizi yaptık. Aynı şekilde ön tarafın temizliğini de detaylı bir şekilde yaptık. Herhangi bir conta kalıntısı, sıvı conta vesaire bırakmadık.
Şuradaki o-ringler kemikleşmiş. Yani bunların da değişmesi gerekirken arkadaşlar buraya da sıvı conta sürmüşler. Aynı şekilde şu kısımda da sıvı conta vardı. Buraya da zincir ana kapağı geldiği zaman buraya o-ring geliyor. Oraya da sıvı conta sürmüşler. Aynı şekilde şuraya da. Yani mümkün olduğunca detaylı temizliklerimizi yaptık. Diğer parçalarımız da burada. Eksantrik mil yatağını komple temizledik. İçerisi bayağı bir yağ katranı vardı. Detaylı temizliğini yaptık. Çıkartamadıklarım aynen bu şekilde. Bunlar da sorun değil. Genel olarak temizledik. Zincir ana kapağımız da burada. Şuradaki hava yoğunlaşma tankı olarak geçiyor. Bu parçanın da eksik vidalarını tamamladık. Merkezi olarak yerine sabitledik. Olabildiğince sıvı contaların temizliğini de yaptık. Yağ kanalları tıkamaya yönelik oluşabilecek bütün sorunları ortadan kaldırdık. Biraz önce göstermiş olduğum yuvarlak contanın o-ringin geldiği yer. Aynen parçayı da şu şekilde göstereyim. Bu o-ringler buraya geliyor. Bunlar artık ezilmiş. Ezildiğinden dolayı sızdırmazlık özelliğini de kaybetmiş. Ve malzeme artık zaman içerisinde kemikleştiğinden dolayı esneklik kabiliyeti de yok ve bu sebepten dolayı yağ kaçırmaya başlamış. Bunları değiştiriyoruz. Şu o-ring de buraya ait arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırabilirsem yüzeyinin düzleştiğini göreceksiniz. Bu iç tarafta kalan kısmı, bu da düzleşen kısmı. Yani bunların hepsini değiştiriyoruz arkadaşlar. Şunlar eskileri. Yeni o-ringlerimiz de aynen bu şekilde. Bunları değiştireceğiz. Şu eksantriğin arka kısmındaki sent aparatını taktığımız kapakların o-ringlerini de değiştiriyoruz. Su soğutma sistemi ile alakalı turboya gelen boruların o-ringleri de değişecek. Olabildiğince temizliğimizi yaptık. Şimdi montaj işlemlerine başlıyoruz arkadaşlar. Eksantrik millerini yerine yerleştirdik senteye alarak. Şu anda eksantriklerimiz sentede. Üst kısımdaki o-ringlerimizi de yerine güzelce yerleştirdik. Tabii ki eksantrikleri yerine oturtmadan önce şu horoz diye adlandırdıklarımız piyanolar. Bunları kısmi olarak tabii ki boylu boyuna yağlıyoruz. Yağlama işlemi şunları da tabii ki düzelteceğiz. Şunların düz olması gerekiyor. Bazen çapraz oturma gibi durumda farklı sıkıntılara neden olabilir. Sizlere arkadaşlar bu arada şeyi de göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu arada eksantrik kapağı, üst küpültör kapağı ile ilgili yaptığım temizlik sırasındaki çıkan Pislikler burada. Çamur gibi zaten. Asıl önemli noktayı göstereceğim sizlere. Şurada görmüş olduğunuz bir avuç dolusu sıvı conta eksantrik kapağı ve üst külbütör kapağından çıktı. Normalde bu tarz parçaları değiştirmem toplasanız en fazla 10 dakika 15 dakika sürer. Ama bunun temizlemem yaklaşık 45 dakika sürdü. Çünkü yağ kanalları gözeneklere varıncaya kadar sistemi komple temizledik. Şu anda toplama işlemlerine başlıyoruz arkadaşlar. Külbütör kapağını yerleştirdik arkadaşlar. Contalaması her şey tamam. Şöyle göstermek istiyorum size sıvı contanın ne kadar sürüldüğü konusunda. Gördüğünüz gibi fabrikasyon ölçülerinde diyebiliriz. Yani her tarafı baştan sona eşit bir şekilde bir taşma oldu. Olması gerektiği gibi. Zincir setimizi de taktık. Konumlandırıcımızı değiştirdik. Gördüğünüz gibi şurada alt taraftaki karterin şu alt kısmındaki oturma yüzeyine kadar bütün temizlik işlemlerimizi yaptık. Zincir kapak ana contamız da aynen bu şekilde. Birazdan arkadaşlar zincir kapağını da yerine yerleştireceğiz. Contalama işlemlerini yaptıktan sonra alt kısma, bu kısımlara herhangi bir contalama işlemi yapmayacağız. Sadece şurada görmüş olduğunuz üst külbütör kapağı ile silindir kapağının arasındaki çatlak bölümlere kısmi olarak bir contalama yapacağız. Bir de alt karterin olduğu kısmı yapacağız. Ayrıca size şu konumlandırıcının yağ basıncını ayarlayan valfin o-ringini göstermek istiyorum size. Şurada biraz yaklaşabilirsem, hatta şöyle daha net görünüyor. Şurada arada görmüş olduğunuz siyah o-ring tamamen özelliğini kaybetmiş. Yani contalama işlemi olarak artık fonksiyonu kalmamış. Çünkü tamamen metal zeminle aynı hizaya denk geliyor. Ve haliyle buradaki yağ basıncından dolayı şuradan taşma yaparaktan, normalde takıldığı zaman bu şekildedir. Taşma yaparaktan yukarıya doğru yağ sızdırıyor. Ve videonun da başlarında seyrettiğiniz gibi şu kısımda oluşan yağ birikintileri şurada, yani bunun takıldığı yer burası. Şu şekilde takılıyor. Dikkat ederseniz hiç zorlanmadan direkt geçiyor. Yani o-ring görevini yapamıyor. İzolasyon özelliğini kaybetmiş ve buradan sızan yağ direkt olarak burada birikerekten şu kısımdan aşağıya doğru süzülüp aynen şu bölgede görmüş olduğunuz yağların oluşmasına neden olmuş ve aynı şekilde bu bölgede de mevcut. Bunun contasını da yenileyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yeni contasını takalım. Aradaki farkı beraber görelim.
Arkadaşlar o-ringi değiştirdim. Aynen şu şekilde yeni o-ringimiz. Şöyle çapraz olarak bakıldığı zaman çıkıntısı az çok belli oluyor. Burada da eski o-ringimiz var. Eski o-ringimiz de bayağı bir sertleşmiş, kemik gibi olmuş. Çıkartırken zaten direkt koptu. Hatta şöyle ne kadar sert olduğunu anlamak adına elastik bir malzemedir bu. Düştüğü zaman ses yapmaz ama şuraya düştüğü zaman sese bakın. Yani bayağı bir sertleşmiş durumda. Artık yağ sızdırmazlıkla alakalı uzaktan yakından bir alakası yok. Şimdi arkadaşlar burada bir de turbomuzun o-ring yuvalarının durumunu az çok görebiliyorsunuz muhtemelen. O-ring yuvaları da aşırı bir derecede pas yapmış ve bu kısımlara da sıvı conta sürmüşler. Yani bu şekilde işi geçiştirmişler. Burada turbo milini yağlayan yağ giriş borusu var. Buradaki o-ringi değiştireceğiz. Temizliğini yapacağız. Aynı şekilde burada da su soğutma sisteminin giriş çıkışları var. Aynı şekilde buraların da temizliğini yapacağız. Sonrasında üst tarafı aşama aşama toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar aracın mekaniksel işlemleri tamamlandı. Üst tarafı da topladım. Bobinler, bujiler, eksantrik kapağına varıncaya kadar tüm sistemi toparladık. Herhangi bir yağ kalıntısı da bırakmadık. Zaten videonun başlarında da muhtemelen görmüşsünüzdür. Şuradaki yağ kalıntılarını ve şuradan sızan yağları. Şimdi bu işlemlerden sonra aracı tamamen topladıktan sonra motorun alttan ve üstten detaylı temizlik işlemleri yapılacak. Şurada belirttiğim gibi alt kısımdaki eski yağlar var. Bu yağların temizliği yapılacak. Zincir tarafına gelirsek zaten önceki basılan sıvı contayı görmüştünüz. Şimdi şu şekilde baktığınız zaman sıvı conta neredeyse yok denecek kadar az. Sürülmesi gereken miktar bu kadardır arkadaşlar. Fazla abartmaya gerek yok. Kapağın tamamına sürtmeye hiç gerek yok. Belli bir kilit noktalar vardır. Oralara sıvı conta yüzeysel olarak sürülür. İşlem tamamlanır. Buradaki işlemlerimiz de tamamlandı. Aracın su radyatörünü de değiştirdik. Su radyatöründe de ciddi kaçak vardı. Zaten eski radyatörümüz de burada. Çıkan parçalarımız da burada. Birkaç tane daha parçamız var ama olabildiğince toparlamaya çalıştım buraya. Şurada önemli bir noktayı daha paylaşmak istiyorum sizlerle. Şimdi şurada turbonun hava emiş tarafı, yani motor içerisine havayı bastığı kısım var arkadaşlar. Şuradaki o-ring normal şartlarda şöyle özellikle getirdim. Şöyle bir o-ring olması gerekiyor. Biraz etli ve kalın bir o-ringtir. Ama bu etli o-ring yerine Önceki işlemi yapan arkadaş şöyle iki tane ince o-ringi yan yana getirerek içerisine yerleştirmiş ve buradan da aşağıya doğru yağ akmaya başlamış. Yani turbolar ne kadar da olsa motor içerisindeki buharlaşan yağ ile beraber motor içerisine doğru tekrardan emiş yaparak atık olan yağı, yani buharlaşan yağı da sistem yakmaya çalışır. Ama şöyle şu şekilde ince o-ringler kullanılarak buradaki basıncın, yani motor içerisine basılan havanın basıncının hem düşmesine hem yağ sızıntısına sebep olaraktan bu şekilde kötü bir işçilik yapılmış. Arkadaşlar mümkün olduğunca iş yaptırdığınız yeri inceleyip sık dokuyun. Bu tarz araçlar işçilik hatalarına fazla toleransı yok. O yüzden dolayı mümkün olduğunca işçiliğine güvendiğiniz yerleri tercih edin. İşlemlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Ön panelini de yerleştirdikten sonra, tamamen bittikten sonra tekrar sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu arada arkadaşlar aracı çalıştırıp sesini de dinletmek istiyorum size. Marşa basalım. Aracın motoru gayet stabil. Herhangi bir sarsıntı da kalmadı. Konumlandırıcıdan zincir setine varıncaya kadar bu parçaların tamamı değişti. Üst kısımdaki yağ kaçakları da zaten halledildi. Yani sesi de aynen bu şekilde. İşlemlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar araçla ilgili işlemlerimiz tamamlandı. Motorun üstten alttan detaylı temizliğini de yaptırdık. Gördüğünüz gibi gövdesinden tutun, turbonun olduğu kısımlara kadar, motorun üst kısımları, zincir tarafına varıncaya kadar bütün temizlik işlemleri yapıldı. Aracımızı birazdan araç sahibine teslim edeceğiz. Videomuzda olabildiğince sizleri bilgilendirmek için detay paylaşmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu tarz videoların devamı ve daha çok kişiye bilgi ulaştırabilmek açısından daha çok kişiye bu tarz bilgilerin ulaşması için farklı platformlarda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.